Neyse Turan, ben içeri girem, daha sonra konuşuruz.
Tamam Sulhattin kardeş. Sen benim en iyi arkadaşımsan. Sonra konuşuruz.
Hadi eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Birini mi aradın?
Evet, birini aradım.
Kimi aradın?
Sülhattin diye biri varmış buralarda.
Sulhattin'i niye arıyorsan ki?
Sülhattin Bey amcasından miras kaldı.
Ya demek Sulhattin'e emicesinden miras kaldı.
Evet, amcasından miras kaldı. Hemen bulmam lazım onu.
E buldun.
Nerede buldum?
Tam karşında duruyor.
Oh, sizi bulduğum iyi oldu. İyi. Şimdi bazı evraklar var. Onları hallettik mi işlem bitecek. Tam şuraya bir tane imza atman lazım.
Ya bir şey soracağım. Diyak ki ben Sulhattin değilim. Gene mirası alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsen. Bütün miras senindir. İmza sana ait. Artık miras senin.
Demek ki bütün miras bana.
Evet, bütün miras senin.
Emicemden bana miras kaldı.
He, amcandan sana ödenmemiş çeklerden senetler kaldı.
Ney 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 ney?